Şimdi size bir şey söyleyeceğim. İnanamayacaksınız yani. Ee, bu Yaşar Bey'i de dolandırdığı iddia edilen gelin Senem'in annesi. Yani bizim Dilan'ın anneannesi Raziye. Ee, Raziye Anaç. UYAP kayıtlarına göre fuhuş, fuhuş aracılık, trafik ve yer temin etme suçlarından yirmi dört tane suç kaydı varmış. Ayrıca kayıtlarda on altı Şubat iki bin dokuz tarihinde suç işleme amacıyla örgüt kurma suçundan yargılandığı da yer alıyor.
Allah belanı.
İşte ben size söylüyorum, bu böyle evlilik vaadiyle dolandırılma falan işi değil bunlar ya. Bu fuhuş, fuhuş çetesi bunun adı. O işin e, şey tarafı.
Allah belanı.
Yani hikayesi yani güzel tarafı. Aa, Yaşar evlenmek istiyor da ben ona Gaziantep'ten kız getirdim. Kim gelir ablacığım, ben işte Özden ablacığım ben size en baştan beri söylüyorum. Yani Yaşar Bey bir de sen onu hala bekliyorsun arayıp arayıp gelecek gelecek gelecek.
Bilmiyoruz.
Ha?
Bilmiyor, bilmiyorum. Söylemedik öyle bir şey ya.
He işte bak fuhuş, fuhuş aracılık, ee, yani fuhuşa trafik ve yer temin etme suçlarından yirmi dört tane suç kaydı var. Ayrıca ee, örgüt suç işleme amacıyla örgüt kurma suçundan yargılanmış. Toplamda yirmi dört tane suç dosyasından on sekiz yıl hapis cezası aldığını öğrendik. Cezaevine iki bin on üç yılında girmiş. Sonra yirmi dört Haziran iki bin on dokuzda denetimli serbestlikle cezaevinden çıkmış. Ancak yine aynı suçlardan iki tane temyiz ve istinafta olan, yani henüz ceza almadığı suçlar dosyaları da var. Tüm dosyalar Aksaray ilinde yer alıyor. Demek ki Aksaray'daki vatandaşlarımızın, e, Aksaray'daki vatandaşlarımız dolandırıcılık ma- mağduru. E, Adana'daki ilk kay- kaydı da, suç kaydı da yirmi üç Şubat iki bin yirmi birde oluşturulmuş. E, üç Mart iki bin yirmi birde de Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yine dolandırıcılık suçundan hakkında soruşturma açılmış. Yani anneanne buraya yayına bağlandım, ben kızımla görüşmüyorum dedin, o dedin bu dedin, toruna laf söyledin. Ee, Yaşar'a mesaj atmışsın, ben sana işte geldim de yirmi gün kaldım da utanmıyor musun diye. Yayına bağlandın, dedin ki ben iki tane bilezik almıştı bana, onu da çekmecenin içine bıraktım, açmış çekmeceyi bulamamış dedi. E nereden bulacak? İstiyorsanız cevap hakkınızı kullanın. Yani bu kayıtlar size ait değil mi? Analı kızlı gitmişsiniz köye, karşılıklı iki evden birbirinize el sallayıp oturdunuz demek ki, kusura bakmayın. Ne diyorsunuz Özden Hanımcığım? Bir de siz bu kadını bir gece, siz bunu mu yatırmıştınız evde?
Gece geldi, sabaha karşı gelmişlerdi, evet.
E işte sizin yeğen nereden buldu bu kadını?
Fatma diye bir bayan getirdi, ondan geldiler. O Fatma bayanı hiç görüşemiyoruz.
İşte anlad- yani anladınız herhalde yani sizde neyin ne olduğunu diye düşünüyorum.
Hiç arıyoruz cevap. Evet. Bilmiyorum, vallahi bilmiyoruz. İşte şimdi ne yapacağım, ne diyeceğim. Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum. Kadınların yüz karası.
Bu adamcağız da hala da buraya bize de gelirken e, gelecek o bana, perşembe günü gelecek, cuma günü gelecek, cumartesi günü gelecek diye bekliyordu.
Bekliyor.
Bir de bağlandı pişkin pişkin, nerede bilezikler dediğinde de çekmeceye bıraktım, sen bulamadın mı diyor.
İşte bu. Belalarını versin. Kıran girsin.
Siz annenizin biliyor muydunuz böyle insanlara yardım etmek istediğini?
Yok, bilmiyordum. Ee, insanlık yapmış. Bir, bir iki kere evlendirmek istemiş işte. Bir yuva kurmak istemiş. Ama tabii neticesinde sonuçlar kötü olmuş. Kimse kimseyi de bilemez. Yani kavun değil ki koklayasınız da bakasınız. İnsanları bilemezsiniz seceresini. Nihayetinde. Karşındaki insanın.
Ama sonuçta o yöntem, o yöntemin ne gibi sonuçlara yol açacağı bilinir.
Önceden de o zaman görücü usulü evlenme vardı. Nereden bilirler böyle bir şey çıkabileceğini?
Görücü usulünde yine görücü usulü...
Şu anda mesela sosyal medyadan herkes evleniyor,
Ailesini tanıyorsa.
Hayır, şimdi görücü usulüyle bunun ne alakası var?
evleniyor. O zaman yani aynı hesabı geliyor şu an yani.
Görücü usulünde birisi birisinin aracı oluyor. Yine tanışıyorsun, yine görüşüyorsun.
İşte aynı şekilde bunlar da aracı olmuşlar bir şekilde yani. Yuva kurmak istemişler.
Hayır, görücü usulüyle evlenmede gidip de gördüğün kızı akşam alıp nikahsız, hiçbir şeysiz parasını verip evine götürdüğün nerede görülmüş?
Ya o doğru. Bir iki gün, üç gün, dört gün sürüyor tabii ki o görücü.
Üç günü beş günü olur mu? Yine onun sözü oluyor, nişanı oluyor, istemesi oluyor, kınası oluyor, düğünü oluyor, nikahı oluyor önce.
İkincisi karşındaki insanlar cahil insan değil. Hepsi yaşını başına almış. Buraya gelen insan onu da akıl eder, eder yani.
Hakan onu bilemiyor oğlum. Kimse bilemiyor.
Yani hayır şimdi ya, öyle şey değilse burada bir günah keçisi aranıyor, senin üstüne yükleniyorlar.
Nereden bileceksin?
Öyle bir şey yok.
Vallahi.
Onun üstüne biz yüklenmiyoruz Hakan.
Nasıl yüklenmiyorsun?
Biz kimse, kimsenin üstüne
Hakan yüklenmiyoruz.
İyisini de söyleyeceksin o zaman Emine Hanım.
yüklenmiyoruz.
Çocuğun kötüydü.
Yüklenmiyoruz.
Hastanelerdeydi, bu kadın koşturdu. O zaman niye söylemiyorsun bunu?
Tamam kötüydü, Allah rızası için ettik.
He?
Yine ben kötü demiyorum.
Kötü olunca mı şimdi? Kötü olunca mı geldiniz üstüne?
He? Şimdi ben kötü demiyorum.
on sekiz yıldan beri sizin kapınızda.
Suçluluğa bulsun. Kendi demedi mi bana Müge'ye çık, suçluluğa çıksın diye?
E ben dedim, buraya da getiren benim,
Ee?
E tamam biz
Kötü bir şey
sizi buraya yönle
Ee?
mi yapmış? Yuva kurmak
ama şimdi hep ben
biz de
istemiş.
dedim.
çıktık hak.
Ee?
Dedem dedi bize çıkın oğlum hakkınızı arayın dedi.
E
Biz
İkincisi Halil.
tamam, deden cahil nasıl
de çıktık hakkımızı arıyoruz.
Halil
seni yönlendirsin
Ama dur, tek tek olalım,
İstanbul.
Müge Anlı'ya?
E biz de bak.
tek tek konuşalım.
Bir saniye.
Biz de ne ettik çıktık hakkımızı arıyoruz şimdi.
Halil İstanbul'dan gelenler diyorsun annemin evine. İstanbul'dan kim geliyor?
Ya teyzeleri geliyor onları biliyorsun. Sen geliyorsun bak seni biliyorsun mesela Hakan abi seni biliyorsun.
Ee, sen o insanları nasıl lekeliyorsun, kötülüyorsun ki? Beni biliyorsun. Teyzemin kızlarını da biliyorsun. Bu insanların ailesini nasıl kötülüyorsun?
Onları da biliyorsun.
İstanbul'dan geliyorlar da işte ben tanımıyorum, etmiyorum.
Ben onları kötülemiyorum. Bak ben ne dedim?
İşine geleni tanıyorsun, işine gelmeyeni tanımıyorsunuz.
Ben bildiklerimi biliyorum, bilmediklerimi bilme dedim.
E, o insanların ailesi, kocaları şimdi ne diyecek senin için?
Onlar da annem biliyorsun dedi ben dedi.
Canım onlar için onlar için bir şey söylemedi ki.
İnsanları lekeliyorsun orada.
Biz
Nasıl
Biz onlara bir
onlar için bir şey
demedi?
Akrabaları var, tanıyoruz.
söylemedik.
Dedemi sövüştürüyor dedi yani. Annemi, dedemi susturuyor diyorsun.
Hakan Bey, bakın.
Susturuyor demiyor.
Hakan Bey, bir, bir saniye.
Dedem telefon
Hakan Bey,
Efendim?
bilmiyor dedi.
bir dakika.
Dedem telefon.
Burada, e, burada annenizi korumanızı ben çok saygıyla karşılıyorum. Ama Bir suç örgütü var.
Örgüt demeyelim. Örgüt demeyelim.
Örgüt canım bu. Bu
Bunlar
Değil, örgüt demeyelim.
kadar. Hakan, siz bunu mu koruyorsunuz?
Dur şimdi.
Bu
Hayır,
Hayır, örgütü
kişileri mi
hayır,
koruduğum değil,
koruyorsunuz?
hayır.
örgüt demeyelim diyorum. İnsanlık yapmış, yuva kurdurmak istemiş.
Ben annenizden bahsetmiyorum.
Ha bir şey söyleyeceğim. İşte gelen
Ha, ötekileri için işte.
Bir dakika.
gelen Yaşar Bey'e gelen kadın suç örgütü
Evet.
He.
kurmaktan ceza almış.
Evet, onlar...
İşte ben de bunu diyorum, tanıyamıyoruz.
O.
O kadını tanıyor musun sen?
Yok anne,
Biz de
Bakın ha.
E tamam da suç örgütü kurmuş kadın işte niye gelsin sizin köye?
tanımıyoruz o kadını.
O kadın tanımadığınız, bakın tanımadığınız, burada bir suç örgütü var.
Hangi vasıtayla gelsin?
Bu ben çok belli.
Onlar için söylemiyor.
Burada çok belli kadın, kadının e, almış olduğu cezalar ya da yargılandığı konular çok belli. Suç, suç örgütü kurmaktan fuhuşa kadar giden bir dizi suça karışmış. Cezasını almış. Dolayısıyla bu kişiler de bunlara hiç hesap sormaya hakkınız yok. Bu kişiler de haklarını arıyorlar. Bir benim sonuna kadar dinleyin. Haklarını arıyorlar ve arayacaklar.
Tabii ki.
Ha, şimdi ana konu bu suç örgütüyle köylerinde oturan ve gayet masum olan bu insanlar nasıl bir araya geldiler? Nasıl bir araya geldiler? Burada tek kişi, aradaki bağlantıyı kuran anneniz.
Evet.
Anneniz.
Aynen.
Bunu kabul edeceksiniz.
Onu...
Ha, anneniz haberdardı, değildi. Siz e, masum olduğunu düşünürsünüz. O ayrı bir konu. Ama bu bağlantıyı kuran kişinin kim olduğu sorgulanır Hakan Bey. Bunu ben de sorgularım. Birey olarak herkes de sorgular. Sorgulama hakkına sahiptir. Yargı da sorgular.
Evet.
Zaten, zaten bunu yargıdan başka kimse sorgulamaya hakkı yok. Birincisi. İkincisi, dediğiniz gibi haklısınız.
Bireysel olarak herkes sorgular kendi içinde. Herkes buna hakkına sahiptir.
İkincisi, kaç seneden beri annem Afyon'da? on sekiz seneden beri.
Tamam.
Bu zamana kadar böyle bir şey duydunuz mu, gördünüz mü?
E bağlananlar oldu, anneniz tanımıyorum dedi.
Sahte bağlananlar. Ben de arayıp söyleyeyim.
İsimlerini verseler tanırım.
Ben de isimsiz.
İsmini vermeyen insanı ben nereden tanırım?
Ben dün kırk bir kere aradım, bağlanamadım.
E buraya geldiniz, buyurun bizim merkeze kapımız açık.
İşte bağlanamadığım için geldim zaten.
E tamam buyurun gelin.
İsteyen bağlanıyor diyorsunuz. Bağlanamadık biz. İkincisi, ben de dışarıdan başkasını arattırayım.
Size özellikle bir şey yapılmıyor beyefendi.
Diyeyim ki ben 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 de arattırayım.
Hayır.
Ben de diyeyim ki dönerden arıyorum. Bu bu suçlu. Öyle bir şey mi var ya?
E söylüyor insanlar kimin ne olduklarını, isimlerini, şeylerini
Ya ben de
Burada isimleri,
söylüyorlar.
arkadaşlarımı arattırayım, öyle
Vermediler.
Yani biz
soyadları var.
söyleyeyim diyorum ben de.
Hayır.
annenizin kızının e, Eskişehir'e evlendiğini ben nereden bilebilirim? Bunu mu konuştuk? Ben annenizi burada ilk defa gördüm hayatımda.
Evet.
Bağlanan adam Eskişehir'den tanıyorum diye. Anneniz söyledi ki benim Eskişehir'den kızım var. Ben ne bileyim anneniz Afyonkarahisar'ın bana göre köyünde yaşayan bir kadın. Üstelik dedi ki ben köyümden dışarı bile çıkmıyorum. Adam bağlandı, Eskişehir'de tanıştık.
Doğrudur.
Verdi Bilal'in telefonu diye. Gittin mi Eskişehir'e? Başta hayır dedi. Sonra dedi ki kızım orada evli, akrabalarım orada. Ben fal mı açacağım?
Ama adamla görüşmediğim bir şey.
Nereden bileceğim ben sizin kız kardeşinizin Eskişehir'de evli olduğunu?
Ya da buraya bağlanan insan nereden bilecek Eskişehir'de evli olduğunu?
Eskişehir'den ben kimse öyle bir kimseyi tanımıyorum ki
E tamam işte siz
Ben Eskişehir'den
ha.
tanımıyorum diyorsunuz ama e siz de on iki on üç yıldır bu telefon numarası
arıyor diyor da Eskişehir'den aradığı belli mi tam? Net mi?
Öyle söylüyor.
Değil.
sizdeyse Bilal Bey'le.
Ya öyle derler. Ben de İstanbul'dan arayayım.
Tabii ki Bilal Bey de bir süre...
Ben de diyeyim Eskişehir'den arıyorum diyeyim o zaman.
E tamam bir sürede Bilal Bey cezaevinde yatmış. Belki o sıra telefonları kapalıydı ama sonuçta çıkmış tekrar bu işe başlamış.
Annemin şurada hatası yuva kurması istemesi.
Annenize ne?
Heh. Benim gönlümce.
Siz annenize bunu sordunuz mu?
Aynen.
Anne sana ne dediniz mi?
Evet söyledi.
Söyledim.
He.
Hata sende dedim ki bu insanlara yardım ediyorsun.
Ama bu yardım değil ki.
Etmeyeceksin. Bence yardım. Benim kanaatimce.
Nasıl yardım? Nasıl yardım?
Benim kanaatimca ya yuva kurmasını istemiş.
E ben köyde herkesi...
Beyefendi ben size şimdi bir tane kız var desem getirsem de alsa sizin evinizdeki altınları kaçsa ben size yardım etmiş kabul edecek misiniz beni?
Hayır, onu demek istemiyorum Müge Hanım.
Ee,
Ben diyorum ki insanlık yapmış yani yuva kurması için. Orada bir hata etmiş diyorum.
Tamam da yuva böyle mi? Ama yuva böyle mi kurulur?
Kurulmaz. Haklısınız burada bize.
E tamam o zaman.
Bizim işte burada değil bir şey dediğimiz yok.
Tamam sizin anneniz de gayet aklı başında bir hanımefendi. Ben bunu tutup da Emine Hanım'a soramıyorum. Çünkü Emine Hanım'ın karakteri yapısı belli, annenizin yapısı karakteri belli. Bunu anlamak için de bir psikiyatrist olmaya ya da doktor olmaya ya da burada I Q testi yapmaya gerek yok.
Peki
Tamam anlıyorsunuz gördüğünüz zaman. Benim Emine Hanım'a sorduğumda annenize sorduğum farklı. Annesi çok uyanık bir kadın.
Peki buraya geliyorlar. İyi güzel. Ba- babanı niye bağlatmıyorsun? Annem demiş bu kadın yaşlı gidelim. Geri dönelim. Yol parasımız giderse gitsin demiş.
bağlansın kuvam tamam.
Babana söylemiş bunu senin.
Baban değil İbrahim'e
Ba
Yo babasını da
söyledi.
İbrahim mi?
Bağlansın.
He.
bağlayacağız şimdi işte.
İbrahim'e.
Bağlansın, o da bağlansın.
İbrahim'i niye bağlattırmıyorsunuz? Bunu sormuyorsunuz.
Bağlansın.
Hatta bağlansın.
Bağlansın, kuvam da bağlansın. Kızım hakkını savun demedi mi?
Arayın sorun işte.
Kızım hepimiz istedik.
Ee?
Biz baştan daha bak mesaj duruyor.
Ama siz hala dün dediniz
Senemi
Ee?
ki Bilal suçsuz dediniz.
ben suçsuz demiyorum.
Bilal suçsuz diyorsun sen.
Öyle dediniz, o
Hayır. Hayır.
Tabii suçsuz
masum dediniz.
Hayır Müge Hanım bak şimdi.
diyorsun. Fatma suçsuz diyorsun.
Hayır gene bakın bak gene siz öyle diyorsunuz. Bakın ben suçsuz demiyorum.
Vallahi.
Ben şunu demeyeyim. Bu olaylar olduktan sonra ben Bilal'la
Üç oldu göttüğü.
Hı hı.
konuştuğumda dedim ki oğlum bunları böyle bilmiyor muydun ki sen bizim önümüze çıkarttın? Bana dedi ki teyze yemin ederim bilmiyordum. Bilsem ben seni o köyde rezil eder miyim? Ben burada ben Bilal'ı sav... Başka hiçbir konum yok.
Özden Hanım, Özden Hanım Allah aşkınıza ya.
Hadi.
Bilal benim arkadaşım diye Halil'in neydi senin gelenin ismi? Senem.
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 Senem'i. Senem onun arkadaşı Halil'e getirmiyor musunuz?
Getir onun arkadaşı diye gelmedi. Hayır gene diyorum bak. Arkadaşı diye gelmedi.
Hayır Bilal tanıştırmadı mı?
Bilal tanım.
Fatma Hanım getirdi onu. Biz
Fatma Hanım gitti.
Tamam Fatma da Bilal'in arkadaşı değil mi?
biz orada otururken orada otururken teyzemin kızı diyerekten bize getirdi.
Tamam.
Ha.
Siz de gördünüz Senem Hanım'ın, bak yine hanım diyorum, Senem Hanım'ın Halil'e uygun olmadığını görünce Bilal de anlamadı mı?
Orada gördük. Ne hanımıymış. Söyledim.
Bilal niye getiriyor annesi yaşında kadını evlensin diye?
Söyledik. Ama söyledik.
Ben hayır.
Bakın siz söylediniz de Bilal suçsuz diyorsunuz ya, Bilal niye getiriyor o kadını?
Ben suçsuz demiyorum bak. Hayır suçsuz demiyorum. Bu konuda tamam. Ben de sizden beraberim. Ama ben bunu söylediğim zaman yemin ediyor ki bana bilmiyorum, tanımıyorum dedi. Böyle olduklarını bilmiyordum diyor. Bilmiş olsam niçin ben sizi orada rezil edeyim?
Tamam bilmiyorsa mesela Senem'i Mehmet Bey'le tanıştırabilirdi yaş olarak.
Ha. Evet. Evet.
Şimdi zaten Senem Hanım'ı Halil'le tanıştırmak baştan dolandırıcılık, dakika bir gol bir.
Bilmiyorsa aramayacaktı.
Bakın arada yani yaş farkı olan
Ben...
Parayı almayacaktı.
evliliklere de saygı duyuyorum.
Bilmiyorsa aramayacaktı, parayı almayacaktı. on altı milyar Alkan nasıl biliyor?
Emineciğim. He, Emineciğim bir saniye.
on altı milyarı.
Yani bakın şunu da söyleyeyim. Yani tanışır insanlar, görüşür, aşık olur, aşık olmaz, hayatını kurmak ister. Hiç itirazım yok. Ama burada böyle bir şey yok. Burada gidiyorsunuz sanki e, Kurban Bayramı da çok özür diliyorum. Yani hem cinslerim için böyle bir şey söylemekten dolayı da üzüntü duyuyorum. Sanki hayvan pazarına gidiyorsunuz. Ya bu benimkisi koç olsun boynuzlu da seninkisi Karaman'ın koyunu olsun falan gibi bir şey seçiyorsunuz. İşte gidiyorsunuz oraya ve size birileri bir şey satmaya çalışıyor değil mi? Resmen para karşılığı satılıyor bu kadınlar. Zaten adı fuhuş işte, bunun fuhuşun adı bu.
Evet, aynen aynen.
Anlamı bu. Şimdi bu çok masum diye düşündüğünüz sizin anneannenizin torununun torunu bu yirmi dört yaşındaki çocuğa annesi yaşındaki kadını çıkartıyor. Diyor ki boş ver sen onun görüntüsüne bakma, o da yirmi altı yirmi yedi diyor. Böyle bir dolan, dolandırıcılık yok ya.
Allah öyle.
Ondan sonra da bindiriyor Gaziantep'ten otobüse, alıyor parayı, bindiriyor, gönderiyor. E şimdi bun, bunun artık daha masumiyet, yani bunun masumiyet neresinde, bunun evlilik neresinde?
Masumiyet.
Kadın da gittiği yerde altınları aldırıyor. Ondan sonra ikinci gün, üçüncü gün, beşinci gün hiç fark etmez.
Hocam.
Alıyor başını kaçıyor.
Hocam.
Hikaye bu kadar.
Şimdi hocam şöyle düşünün bize. Hadi bunlar görmedi. kırk yaşında diyelim o kadın kimse. Sen hiç fark etmedin mi?
Yok gördük biz de.
E, sen kabul etmedin. Etmeseydin.
Oradan dedi bize.
Senin hiç aklın basmıyor mu? Bu kadın benim annem yaşında.
Ya biz orada söyledik.
Ama sizin için
Kimliğini gör.
Orada kimliğini çık.
nefes alsın yeter, değil mi?
Orada, orada kimliğini çıkarmadı. Kimliğine bakacaklardı.
Hakan Bey.
Dur.
İşte bak hata sende de var.
Kimliğini köyde öğrendi.
Ya şimdi hata...
Kimse, siz, siz ben muhatabım değilsiniz, ben şöyle konuşuyorum şu an.
Bir dakika, bir dakika kardeşim, hep sen bize yüklenip durma.
Bak.
Hata bunda var.
Sana kimse dedi mi ki Halil gel şu gramları yükseltelim.
Bu, bu çocuk. A, annen uyarması lazım onu.
Var mıydı?
Uyardık Mehmet abi, niye öyle diyorsun?
Hayır. Ben, ben sen babaanne olarak o, o kadını buraya getirmeyeceksin.
Uyarmadın mı sanıyorsun?
Siz yaşını başını
Bir söyledim.
Sen, sen biliyorsun
almışsınız yani.
Evet.
bunu.
Söyledim.
Sö- söylemekle olmuyor.
Getirmeyelim dedim.
Söylemekle olmuyor.
Alkışlamak marifet değil, lafı dinleyin.
Ya şimdi hani onu onu bilen Bilal var,
Ha.
O sö- söylemekle olmuyor.
Fatma var, siz varsınız.
Siz yaşlısınız,
Ben şunu
Bir dakika.
kendini bilen insansınız.
Afyon'da kız yoktu.
Ama dur tek tek konuşun.
Bir saniye.
Bir dakika, oğlunuz konuşurken siz durun.
Döğer'de kız yoktu da niye gidiyorsun Antep'e? Değil mi? on üç on dört yaşında kızlarınızı evlendirirseniz siz bulamazsınız kız.
Yok.
Ya Hakan sen niye Gaziantep'ten gittin?
Ya Hakan sen ne, ne demek
Niye Gaziantep?
İstanbul'dan niye alamadın da sen
istiyorsun sen ya?
Ben İstanbul'dan aldım eşimi.
de yabandan? Ya İstanbul'dan aldın.
Tabii İstanbul'dan aldım
Seninki de
Ya
eşimi.
yabancı.
istediğiniz yerden alırsınız
He.
Hayret.
sonuçta e,
Sen kalkmışsın
Nasip demek ki
düzgün bir aile
nereden nereye?
oradaymış.
kuruyorsanız.
Demek
Nasip orada
Ben
ki nasip oradaymış.
oraya
İstanbul'dan almışım eşimi.
Ya İstanbul'dan alınca bir şey
Ya şimdi
Allah Allah, demek Nazlı
olmuyor yani.
bak Hakan o değil annem bak.
buradaymış.
Ha.
Allah Allah, sen çocuğun üstüne yüklenme.
Hayır hiç şeyini bozma. Ben
E yüklen
Ha, çok.
sana şunu söyleyeyim.
sen edecek sana bir şey mi?
Ben İbrahim'e bakın.
Hayır bir şey.
Ben İbrahim'e
İbrahim'e söylesen yol
Ha.
söylememiş olsam
Dur tek tek konuşalım
yorgunu adam, yol.
babasına söyledim.
lütfen. Biriniz konuşurken diğerini dinler misiniz ne olur?
Hocam babasına dedim İbrahim biz bu kızı götürmeyelim.
Yol yorgunu.
Çok yaşlı duruyor.
Hı.
Bak dedim senin hanımın dedim daha genç.
O da öyle bir şey demedi diyor.
Bak bunu da söyledim. Gel bundan vazgeçelim bir yol paramız gider bizim dedim. Hiç bakmayalım.
Benim benim burada itirazım hep şuna.
Üç kere gitti. Üç
Evet.
Böyle evlilik olmaz.
sefer.
İşte.
Üçüncü kere dolandırılıyor bu çocuk.
Üç sefer oldu.
Üç kere, üç. Bir olmadı, iki olmadı, üç olmadı. Üç kere dolandıran da kim? Bilal.
Bırakın dedim, bırakmadılar.
Sizin yeğeniniz. Bir kere dolandırılıyor.
Üç kere nerede?
Hadi bir kere masumiyetine inandınız, akrabanız dediniz, sizi dolandırdı, tamam. Ya sizi diyorum çünkü bir ailesiniz ya siz.
Bilal bizi...
E ikinci kere yine, üçüncü kere yine. E yuh devenin nalı yani.
Hayır üç sefer, üç sefer bizi niye dolandır?
Üç, üç sefer gittik.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.